Hayat, çoğu zaman her şeyin yolunda gittiği yanılsamasıyla başlar. Mutluluğun kalıcı olduğuna dair bu inanç, kaderin gizlediği bir imtihan perdesi olabilir. Çünkü kader, isim ve gelecek büyük ölçüde imtihana bağlıdır. Deccal, aklın ve kalbin imtihanı. Hoşça kalın demeden önce kaldığımız yerden devam edelim. Mehdi'nin ışığından bahsetmiştik. Şimdi o ışığın tam karşısındaki gölgeyi ele alalım. Deccal'i. Mehdi insana umut veren bir ışık gibidir. Deccal ise o ışığın önüne düşen gölge. Rivayetler, delalete düşmek için önce hakikati bilmek gerektiğini anlatır. Deccal de bir zamanlar Allah'ı bilen, hatta seven bir varlıktı. Fakat kalbine sinsice sızan kıskançlık bir volkan gibi patlayarak kibire dönüştü ve her yanını sardı. O insana en çok benzeyen ama insana en çok yabancı olan varlıktır. Bir masal değildir, bir korku hikayesi değildir. Çağımızın en büyük zaaflarını yansıtan bir ayna gibidir. Güç tutkusunu, kibri, hırsı ve gösterişi temsil eder. Ne tam insandır ne de tam canavar. Onun en belirgin özelliği tek gözlü oluşudur. Ama bu sadece bedensel bir kusur değildir. Aynı zamanda manevi bir körlüğün simgesidir. O geleceği görebilir ama kalpteki hakikati göremez. Tıpkı Hz. Yusuf'un rüyaları tabir etmesi gibi ileride olacakları bilebilir fakat bu bilgiyi kibri ve hırsı için kullanır. Onu görenler Mehdi'de hissettiği huzuru hissetmez, aksine içini ürperten bir korku duyar. Çünkü o, yeryüzünde bir kabus gibi dolaşır, kendini bir hükümdar gibi sunar ve insanların gösterişe olan zaafını çok iyi bilir. Tıpkı Hz. Musa'nın mucizelerine benzer işler yapar. Kurak toprakta yağmur yağdırır, yerin altından hazineler çıkarır. Ama bunlar ilahi değildir. Sadece birer illüzyondur. İnsanların gözünü boyayan ve kalplerini esir alan oyunlardan ibarettir. Rivayetlerde Deccal'in ortaya çıkışıyla yeryüzünde derin bir korku dalgası yayılacağı anlatılır. Bu tasvirlerde insanların alkol ve sarhoşluk veren şeylerden uzaklaşması, o korkunun şiddetini daha derinden hissetmeleriyle ilişkilendirilir. Gaflet perdesi kalktığında gerçek tüm çıplaklığıyla görünür. Kaynaklara göre Deccal konuşmaz, sert ve ciddi bir duruş sergiler. Erkeklere düşman, kadınlara ve kız çocuklarına ise merhamet gösterir. Saçlarının kıvırcıklığı, tasvirlerde umutsuzluğun ve karmaşanın simgesi olarak aktarılır. Deccal açıkça ben Allah'ım demez. Ancak rivayetlerde davranışlarıyla bunu göstermeye çalıştığı ifade edilir.
Onun en belirgin huyu kibridir. Tıpkı Hz. İbrahim'in karşısına çıkan Nemrut gibi kendini ilah ilan eder ve ben yaşatır, ben öldürürüm der. Bu söz içindeki ilahi kıskançlığın yansımasıdır. O en üstün varlık olduğuna inanır ve insanın zayıflıklarını kullanarak bu inancı pekiştirir. Mehdi insanlara tevazu ile yaklaşır ama Deccal öyle değildir. O emir verir, itaat bekler, insanları vaatlerle kandırır. Ama bu vaatler hep aldatmacadır. Onun merhameti samimi değildir. Sadece kendi çıkarına hizmet edenlere yöneliktir. İnsanların hazza ve tüketime olan düşkünlüğünü kullanır. Mehdi'nin sade sofrasının aksine Deccal'in sofraları daima doludur. Çünkü o bilir ki insanın karnı doyduğunda kalbi kolayca kandırılır. Tıpkı Hazreti Yunus'un denizin sırlarını bilmesi gibi Deccal de dünyanın sırlarına vakıftır. Ama bunu insanları aydınlatmak için değil, onları avlamak için kullanır. Onun gücü sadece maddi değildir, insanın ruhunu da etkiler. Kimi ona korkudan boyun eğer, kimi ise arzularına yenildiği için gönüllü olarak peşine düşer. Onu hafife alan olmaz. Çünkü sunduğu sahte nimetler insanların en derin zaaflarına dokunur. Mehdi'nin hikayesi masumiyet ve tevazuyu hatırlatırken Deccal'in hikayesi insanın kendisine yenilmesidir. Çünkü Deccal sadece dışarıda bir varlık değil, hepimizin içinde saklı olan kibir, hırs ve kıskançlığın da adıdır. Onunla mücadele etmek, önce kendi nefsimizle mücadele etmektir. Deccal'in karşısında durmak, onun sunduğu sahte nimetlere, geçici güçlere ve aldatıcı vaatlere direnmek demektir. Asıl düşman dışarıda değil, içimizdeki Deccal'dedir. Bu anlatılanlar hadis kaynaklarının, tefsirlerin, tasavvufi ve şahsi tefekkürü yorumum ile süzülmüş işaretlerdir.